Merhaba arkadaşlar, Jelly Jump'ın 4. videosu ile karşınızdayım. Bildiğiniz üzere 3. bölümde ne rekor kırabilmiştik ne de karakter açabilmiştik. Ama 2. bölümde yeni rekor kırmıştık. Bakalım. 4. bölümde yine rekor kırmaya çalışacağım. Eldivenimizle başlıyoruz. Bugün ümitliyim, yeni karakter açacağız. 3 olmadı. Evet, 1 2 3. Evet, puan ama yandım. En azından puan aldık. 1 2 3 4 5 6. Arkadaşlar, eğer 3. 2. ve 1. bölümleri izlemediyseniz kartlar kısmından ya da kanalımızdaki oynatma listesi bölümünden bölümlerin hepsini bulabilirsiniz. Ah, yandım. Bakalım, eğer bir puan da alırsam yeni karakter açabileceğim. Hayır. Hoppa, 2 3 4 5 6 7 8. Puan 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 aldım. Ama ayıp ya. Ayıp, kalkılır mı? Evet, yeni karakterimizi açalım bakalım. Böyle bir erkenden yeni karakter açıyoruz. Yeni karakterlerde bakalım rekor kırabilecek miyiz? Eğer gene kıramazsak en sonunda gene penguen alacağım. Bakalım, umarım penguenle rekor kırabiliriz. Oo. Cadılar Bayramı kaba. Bak kaba. Evet. Hop, bir. Ama bal kabağı oldu mu şimdi? Hemen yandı. 1 2 3. Hayır hayır. Ah be. Erken zıpladım. 1 2 3 4 5. Evet, 110 puan oldu. Ama çok yavaştı. O neydi öyle ya? Hoppa, bir puan daha. Evet. Bak bu da yavaş. Yavaş. 16, 17. Ah be. 1 2 zıpladık ve puan aldık. 4 5. Rekorum eğer ikinci bölümü izlemeyenler için 47 gördüğünüz üzere. Görmüşsünüzdür zaten. Üçüncü bölümde veya ikinci bölümde.
5, 6, 7, 9, 10. Hoppa. Balkabağı rengi çok güzel oldu ya. Kırmızı kırmızı. Bak şu an kek. Ah be, yandık. Evet, 1. Zıpla. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop hop. Evet. Oyunda dikkatli olmalısınız. Bazı kapaklar önceden söylediğim gibi yavaş böyle. Bazıları da böyle hızlı oluyor. Yanabilirsiniz. Dikkat edin. Ya da araya sıkışabilirsiniz. Araya sıkışınca çıkmak çok zor. Evet, 25. Oo, hızlandı. Dediğim anda yavaşladı. Evet, bir puan da aldık. Hadi, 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 hadi. Hayır, hayır, hayır ya. Çok az kalmıştı. 31'e gelmiştik. Neyse. Hadi, bu da yeni karakterimiz de son olsun. Sonra penguenimle deneyeceğim. Bizim şirin penguenimiz sayesinde yeni rekor kırmıştık. Bakalım. Balkabağı rekoru kırabilecek mi yoksa gene mi penguen kıracak? Ah, ah be. Evet, eve dönelim ve penguen. Ya da başka bakalım. Elma, koyun, kaplumbağa, X televizyon. Orada da ikililer var. Onlara başka bir bölümde bakarız. Şimdi hangisiyle oynasak? Elma ile oynayalım. 1, 2 ve puan aldık. Yani bir puan da alırsak 200 olacak. Yine karakter açabileceğiz ama bildiğiniz üzere ben 300 puanda yeni karakter açıyorum. Ah, nasıl araya sıkışmadım ya? Direkt düştüm. Olmaz böyle. 2, 3, 4, 5. Hadi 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 hadi. Ama ya çok yavaş. Bak elma, gözümden düşüyorsun ha. Bak eğer bunda da yalarsan seni almayı bırakıyorum. Maalesef. Ve sıra geldi penguen.
1. Hadi penguenim, sana gene güveniyorum. Bu sefer tekrar rekorunu kıracaksın. Aa, çok az zıpladın. Ne yaptın penguen? Bir sonraki bölümde de ikili karakterleri oynayacağım. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim. 8, 9, 10. Evet, bir puan da aldık. 240. Bakalım bu bölümde yoksa iki tane mi karakter açabileceğiz? Hayır. Nazar değdi. Evet. Şimdi eldiven yok. Şimdi kristal. Kristalimiz de 1. Bu da son turumuz olsun. 3 ve bir puan daha. Zıpla. Hayır hayır. Ah be. Bir tur daha, bir tur daha. Bir tur daha. 1 2. Hadi. Zıpla. Puan. Puan. Puan gelmedi. Sıkıştık ya. Yok, ben bu bölümde iki tane açmayı düşünüyorum. Eğer biraz daha oynayayım. Eğer iki tane açamazsam da sağlık olsun. Diğer bölümde açarım yeni karakter. 12 13 15. Evet. Hadi yeni rekor mu? Evet, hadi. Hayır, yandık. Neyse, eve dönelim. Bir dahaki bölümde yeni karakter açarız. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki Jelly Jump videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Gününüz güzel geçsin.